Aylık bültene her ürünü eklememeye karar verdim ve ürünler bittikçe yapmaya karar verdim. Yani 2 ayda bir ya da 3 ayda bir gelebilir fakat yeni ürün çıktıkça değil, farklı farklı ürünler çıktıkça bu seri devam edecek. İlk ürünümüz mesela görünmez drone. Yani drone'u görünmez hale getiren bir eklenti. Insta360 tarafından satışa sunulan bu ürün drone'un iki tarafına kamera eklenmesiyle drone'u yapay zeka tarafından silerek tamamıyla görünmez bir çekim yapmanızı sağlıyor. Sanki helikopterden çekim yapmış gibi ama helikopterden çekim yaparken bile 3 tarafınız 4 tarafınız açık olmaz. Fakat drone'unuza bunu eklediğiniz an itibariyle tamamen havada istediğiniz açıyı çekebileceğiniz, çekimden sonra post prodüksiyonda kurgu sırasında istediğiniz tarafa yöneltebileceğiniz bir görüntünüz oluyor. Yani bu gerçekten farklı bir şey. Yani yeni bir teknik. Zaten oldukça incelemeleri, videoları var. Çok fazla ilgi gördü, talep gördü. Çünkü biliyorsunuz dronların kafası yukarı doğru dönmüyor. Çünkü yukarıda kanat var ya da işte arka tarafı çekemiyorsunuz. Giderken sen öne doğru giderken arka tarafta farklı bir şey olabiliyor. Ya da sizin drone'u kullanırken çok profesyonel hareketler yapmanızı gerektirecek görüntüleri bu 360 kamera sayesinde, eklenti sayesinde drone dümdüz giderken bile bir kurgu sırasında yapabiliyorsunuz. Gerçekten farklı bir aparat, farklı bir eklenti. Şimdi sıradaki ürünümüz yapay zeka destekli 3 boyutlu yazıcı. 3 boyutlu yazıcının ne alakası var diyeceksiniz. Fakat ben gerçekten ekipman almaktan yoruldum. Bu ufak ufak parçalar, mesela lens kapağı, flash girişindeki o ufak kapak, işte atıyorum kablo tutucu gibi ufak ufak aparatlar 200, 300, 400 lira şu anda. Zaten doların yükselmesiyle birlikte fiyatları hala daha yükselmeye devam ediyor. Fakat ufak tefek aparatları kendimiz üretebiliriz gibi geliyor. Öyle bir düşüncedeyim. Fakat 3 boyutlu tasarım bilmiyorum. Bu yapay zeka destekli Anker'in çıkarmış olduğu 3 boyutlu yazıcı, zaten Anker fiyat performans ürünleri üreten bir firma ve ürettiği 3 boyutlu yazıcı da yapay zeka destekli olduğu için kullanımda oldukça kolay olacaktır diye düşünüyorum. Aslında benim burada gösterdiğim 3 boyutlu yazıcı biraz örnek olarak, yani size aklımdakileri anlatmak için örnek olarak bunu gösteriyorum. Fakat gerçekten kamera aparatları, mesela bak şu vidanın kafası, atıyorum burayı üretebilirsin. İnternetten almaya kalksan 200 lira. Hani artık hiçbir şey ucuz değil. Yani bir 3 boyutlu yazıcı düşünülebilir. Geldik GoPro Hero 10'a. GoPro 10 çıktığı zaman birçok FPV kullanan arkadaşım, FPV drone kullanan arkadaşım almadı. Çünkü ağırlığı gerçekten yüksekti ve FPV takmak için uygun değildi. GoPro bu eksiği fark etmiş olmalı ki Hero 10 Black Bones diye yeni bir GoPro çıkardı. Sadece FPV'ler için GoPro çıkardı. Hani o kadar insanlar rahatsız olmuş ki adamlar yeni bir GoPro çıkardı sadece FPV dronlar için. Yani enteresan bir şey. Ben buna gerçekten şaşırdım. Çünkü aparat çıkarırlardı ya da yeni bir daha hafif pil çıkarırlardı. Zaten ağırlığı ne kadar ki, yani bir 50 gram düşürsen GoPro'nun ağırlığını bence olurdu. Fakat yeni bir GoPro çıkardılar. Gerçekten bu şaşırtıcı bir haber benim için. Ben şaşırdım yani.
Kameralar ve dronlar iyice son tüketiciye yönelmeye başladı. Yani olabildiğince kullanımı kolay, olabildiğince çok insana hitap etmeye çalıştıkları için yeni bir drone'umuz daha var. Kendini bir kamera şirketi olarak tanıtan Snap firmasının üretmiş olduğu Pixy isimli drone tamamen selfie çekmeye yönelik 4 farklı uçuş moduna sahip. Elinizle kontrol edebiliyorsunuz. Sanki daha önce böyle bir drone çıkmıştı fakat tutmamıştı, satılmamıştı gibi hatırlıyorum. Çok emin değilim. Eğer hatırlayan varsa yorumlarda yazarsa sevinirim. Fakat daha önce böyle elimizle kontrol edebildiğimiz yukarı aşağı ya da gel git beni takip et gibi hareketlerle kullandığımız bir drone vardı fakat tutmamıştı gibi bir bilgi var aklımda. Hatırlayamadım ama gördüğünüz gibi oldukça kolay, 5 ve 8 dakika uçuş süresi var. 229 dolarlık fiyatı var. Gerçekten tamamen selfie yönelik, hiçbir profesyonel kullanıma yönelik değil. Şekli de zaten bir acayip, insanlara zarar verecek bir şekli yok. Tamamen amatör kullanıma yönelik bir drone. Şimdi geldik çok garip bir hafıza kartına. Bu hafıza kartının Type-C girişi var. Type-C girişiyle bilgisayarınıza takıp kart okuyucu olmadan verileri aktarmanızı sağlıyor. Fakat ben bunu ne isterdim biliyor musunuz? Kart çok güzel düşünülmüş. Evet. Fakat CF Express kartların oldukça pahalı olduğundan bahsetmiştik. Yani eğer bu kart CF Express olsaydı ve bu kartın üstünden giriş olsaydı ben bu kartı adaptör olarak kullanıp SSD'ye bilgi yazsaydım mükemmel olurdu. Bence bunu yapan onu da yapar. Gerçekten bu kart hani daha güzel bir düşüncenin başlangıç aşamasında gibi duruyor. Tam böyle bir arada kalmışlığı var. Zaten kartın ekstrem bir özellikleri yok. 500 MB yazma, 500 MB okuma hızına sahip. CF kartlar zaten bitti. Hani bu kart nerede kullanılacak bilmiyorum. Garip. Geldik yine Type-C ile ilgili çıkan bir ürüne. Belki bilenleriniz vardır. Şu piller oldukça uzun dolum sürelerine ve yani biraz maliyetli fiyat politikasına sahipler. Enteresan piller. Bu pillerden oldukça lazım çünkü bazen ışıklara takıyorsunuz, ekrana, monitöre takıyorsunuz. Yani taktığınız çok farklı yerler olabiliyor. Bu piller oldukça popüler ve çok fazla yerde kullanılıyor. Fakat Swit tarafından bu pilin USB Type-C ile şarj edilebilen bir versiyonu çıktı. Yani enteresan. Swit tarafından çıkan ürüne göre, ki Swit zaten çok fazla büyük pil üreten bir firma. Gerçekten batarya konusunda, pil konusunda iddialı bir firma, köklü bir firma. Bir tarafında Type-C, bir tarafında elektrik girişi olan bir tane pil çıktı. Yani bu pilin ne kadar sürede şarj olduğu, ne kadar sürede dolduğu yazmıyor. İnternet sitelerinde belirtmemişler. Ama yani kullanım sırasında doldurulması gerçekten güzel bir şey. Çünkü bu pil bitti mi gerçekten dolması çok büyük sıkıntı. Yani çok uzun sürelerde doluyor. Ben bazen geceden bırakıyorum, sabaha bir tanesi şarj olmuş oluyor. Enteresan bir ürün. Gerçekten enteresan bir ürün. Şimdi bir tane mini LED monitörümüz var. Mini LED monitör beni neden şaşırttığını söyleyeyim.
Giderek fiyatları düşecek. Üretim sayısı arttıkça, üreten firma arttıkça fiyatların düşmesini bekliyorum. Mini LED ekranların avantajı nedir diye soracak olursanız 1600 nit parlaklığa sahip. Yani HDR görüntülerinizi ya da S-Log çekip HDR'a çevirmek istediğiniz görüntülerinizi çok daha rahat bir şekilde işleyebilirsiniz. Normal monitörler 600-800 nit gibi çözünürlüğe sahipken mini LED ekranlar lokal olarak aydınlanıp karartılabildiği için gerçek siyahı ve gerçek parlaklığı size sunuyorlar. AOC markası, nasıl okunduğunu bilmiyorum, ve Porsche ortaklığıyla birlikte 32 inç bir tane mini LED ekranımız var. Yani AOC markası biraz fiyat performans ürünleri üreten, monitörleri üreten bir firma. Fiyatının ucuz olmasını bekliyordum. Fakat Porsche ortaklığına gitmişler. Yani herkese böyle bir pahalı ürün yapayım, daha yüksek fiyatlara satayım havası var. Üzücü. 4K çözünürlüğe sahip, 144 Hz tazeleme hızımız var. DCI-P3 renk gamının %97'sini içeriyor. Benim ekranım %100'ünü içeriyor. Yani mini LED olmasına rağmen biraz düşük geldi. %3'lük fark neden kaynaklanıyor bilmiyorum. 1800 dolar fiyatı. Yani ben bu haberi duyduğumda gerçekten dedim ki AOC muhtemelen ucuz fiyat performans ekranı bir tane mini LED ekran üretecek. Fakat 1800 dolarlık bir açıklama, yani 1800 dolar. 1800 dolar kaç TL yapıyor? 29.000 lira. Daha bunun KDV'si var. Oho. Nisan ve Mayıs aylarında çıkan kameraları zaten inceledik. Canon R7 R10 çıktı. Fujifilm X-H2S çıktı. Bunların en azından ön incelemelerini yaptık. Fakat Type-C şarjı bitmiyor. Şimdi bir de karşımızda Type-C ile şarj olan NPFZ 100 pilimiz var. Bu pil A7 S3, FX3, R4, Alpha 6600 gibi kameraların, yeni nesil kameraların pili oldukça yüksek performansa sahip. Beni çekim sırasında tam bir gün boyunca götürüyor. Yani bu pil Type-C ile şarj olabilen versiyonu çıkmış. Normalde bu pilin boyutu 2200 mAh fakat Type-C ile şarj olan versiyonu çıkmış. O da 2200 mAh. Ben bunu tam anlamadım. Yani enteresan. Her şeyde Type-C girişi var. Her şey Type-C ile şarj oluyor. Gerçekten güzel bir şey. Fakat benim kameram şu anda Type-C ile şarj olmuyor. Micro USB ile şarj oluyor. Üzücü. Üzücü gerçekten. Bu videoda kameraya yer vermeyeceğimi söyledim fakat yeni bir tane kameramız var. Üstünkörü geçeceğim. Bu kameramız Arri 35, yani Super 35 bir kamera, yani APS-C bir kamera. Arri Alexa Super 35 bir kamera çıkardı. APS-C bir kamera çıkardı. Abi full frame yeterli mi ya da APS-C sensör, crop sensör yetersiz kalır diyenleriniz olacak. Ki oluyor zaten, APS-C sensöre geçsem mi ya full frame'den APS-C'ye geçilir mi gibi çok fazla soru alıyorum ve Arri APS-C sensörlü kamera üretti. Zaten üretiyordu. Yeni nesil olarak üretmemişti. Bu ay çıkardı bir tane daha. İşte yani fakat o Arri Alexa diyebilirsin. Canon C70 de var. Yani APS-C olarak, Super 35 olarak. Sensör boyutu yetersiz değil. MFD sensör belki yetersiz olabilir fakat Super 35 Gayet sinema sektöründe, sinema standartlarında yeterli bir boyut, yeterli bir performansa sahip. Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna. Yeni çıkan ürünlerden, böyle enteresan ürünlerden en çok hangisi sizin ilginizi çekti? Vay, bu nasıl akıllarına gelmiş dediğiniz ürün oldu mu? Ya da olmadıysa neden olmadı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben galiba 3 boyutlu yazıcı alacağım. Bir tane şu arkaya bir yere koyarım. Kamera ekipmanları, kameranın böyle aksesuarlarını üretirim kendime ufak ufak. Zaten 3-5 ayda kendi parasını çıkartır diye düşünüyorum. İstiklal Marşı ve kapanış.